Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın. Masum'da Pappu karakterini canlandıran Hintli oyuncu Vansh Sayani kimdir? Birçok reklam filminde ve dizilerde rol almış çocuk oyuncu Vansh Sayani, 10 Nisan 2009'da dünyaya geldi. Küçük artist birçok popüler Bollywood oyuncusu ve artistiyle çalıştı. Begusarai, Saath Nibhana Saathiya, Lal Ishq gibi birçok sevilen dizide rol aldı. Gözden uzak bir hayat yaşadığı için sosyal medyada kişisel hayatı ile ilgili çok fazla bilgi yok. İlk deneyimini 5 yaşındayken Saath Nibhana Saathiya dizisinde rol alarak yaşadı. Gerçek adı Vansh Sayani. Burcu Koç, boyu 1.32, kilosu 35. Göz ve saç rengi kahverengi, yaşı 2020 tarihine göre 11. Doğum yeri Maharashtra, Hindistan. Ailesi hakkında bilgi yok. Hobileri dans etmek ve resim çizmek. En sevdiği mutfak Hint mutfağı. Oyuncu seyahat etmeyi çok seviyor. Aktif olduğu sosyal medya hesapları Instagram ve Facebook.